Da çok güzel Savunma Bakanımızın sınırla ilgili gücünü, oradaki hassasiyeti, duyarlılığı anlattı. Biliyorsunuz bununla ilgili pek çok haksız ithamlarda bulunuyor. Hepsi yalan. Mutlaka oraları görmemiz lazım. Oradaki devletimizin, hükümetimizin yapmış olduğu oradaki hizmetleri görmek lazım. Bakın bu duvarlar ve oradaki teknolojik optik kuleler gece gündüz sıfır görüşte bile nelere kadir olduğunu mutlaka görmemiz lazım. Bakın 194.450 sınırlarımızdan girişi engellenen düzensiz göçmen var değerli arkadaşlar. Net, görüntüyle sabit bunlar. 141.187 İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi'nin başarılı çalışmalarıyla deport edildi. Yani kendi ülkesine geri gönderilen düzensiz göçmen. Bu rakam 141 bini aşan bu rakam İçişleri Göç İdaresi 2014'ten bu yana bütün zamanların en iyi rakamı. 401.325 rakamı da vize, vize muafiyeti ve ikamet süresi biten kendiliğinden çıkış yapan yabancılar. Şimdi böyle büyük bir rakam nereden ortaya çıktı? Biraz bu araçlar da oldu. Eğer siz umuma açık olan yerlerde devamlı, hiç kesintisiz, bayram, yılbaşı, hiçbir zaman devamlı kimlik kontrolü yaparsanız yakalanma endişesi ne yaptı biliyor musunuz? 401.325 vizesi bitmiş, 2 yıldan beri vizesiz geziyor aramızda. İki ülkesine döndü. Altta gönüllü, güvenli, onurlu geri dönüş yapan Suriyeliler. Bir yılda 103.045 döndü. Bugüne kadar 13 yıldaki toplam rakamda 658.463. Düzeltiyorum arkadaşlarımız 2016 diyor. Ben 13 yıl diyorum. 2016 ile 2024 arasındaki olan gönüllü, güvenli, onurlu geri dönüş.